Afşin ilçesindeyiz ve Afşin ilçesi malumunuz daha önce de paylaşmıştık, aktarmıştık. İkinci depremlerde ağır kayıplar vermiş idi ve yaşanan felaketin sonrasında bizler Sayın Başkanımızla son durumu sizlere aktarmıştık. Gelinen son safhayı aktarmak adına tekrardan Afşin'deyiz ve ilçemizin son durumunu Afşin Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven'den dinleyeceğiz. Başkanım tekrardan geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.
Teşekkürler başkanım. Şu anda işte biz de gelirken baktık konteyner çarşılar oluşmuş. Böyle yine konteyner kentlerimiz oluşmuş. Biz birçok şeyi aslında geride bıraktık. Siz de yaşanan felaketin ilk gününden itibaren sahadasınız. Vatandaşların yaralarını sarmak adına bir mücadele veriyorsunuz. İlçemizdeki son durumu alabilir miyiz sizden?
Evet, ilçemizde an itibariyle 2179 adet TOKİ tarafından yapılacak konutların yapımına başlandı. Bir kısmı 5. kat seviyesine çıktı. Evet. Ki özellikle TOKİ depremselliği düşünerek çift bodrumlu çalıştığı alanlar var. Çift bodrumlu alanlarda 5. kata çıktı. Genel olarak zemin artı 4 ya da zemin artı 3 çalışıyor. Ama bizim tespit ettiğimiz, TOKİ'ye teslim ettiğimiz alanlarda zemin kalitesi çok iyi olduğu için rahatlıkla çalışabiliyorlar. Yeni konut gelişim alanımız, önceden planlanan konut gelişim alanımız da TOKİ'lere biz bize ait yeşil alanları devrettik. Hızlıca başladılar. Burada zemin kalitesi 1 ve 2. derece çıkıyor. Evet. Mükemmel diyebileceğimiz, yapılaşma anlamında mükemmel diyeceğimiz zeminler. Zemin kalitesi bir çıkan yerlerde rokla patlatma yaparak çalışıyorlar. Küçük patlatmalarla, büyük patlatmalara doğal olarak izin vermiyoruz. Biz konut gelişim alanında hızlıca yollarımızı açmaya başladık, imar yollarını. Afşin'de diğer ilçelerden ya da belediyelerden, şehirlerden farkı şu an bizim çalıştığımız alan tamamen imar planı yapılmış, daha önceden planlanmış konut gelişim alanı olarak Afşin'de 50 yıl sonrası düşünülerek alanlar. Dolayısıyla biz deprem sonrası, doğal felaket sonrası, asrın felaketinden sonra yerleşim alanı aramıyoruz. Yeni yerleşim alanı aramıyoruz. Yeni yer bulmaya çalışmıyoruz. Yeni planlama yapmaya çalışmıyoruz. Zaten tamamlanmıştı geçen yıl Şubat ayı itibariyle. 10.400 dönümlük konut gelişim alanımız ki son 10 yıl içerisinde Türkiye'de yapılan en büyük imar uygulamasıydı.
Biz daha temiz bir çevre için yeni Afşin'i planlamıştık. Nasip böyleymiş. Bu alanda ne yapıldı? İşte 4 ayın müteahhitimiz konut çalışmalarına başladık, kalıcı konut çalışmalarına. Bunun dışında hastane projemiz bitti, ihalesi yapıldı, firma belli oldu. Firma şantiye kurma hazırlıklarına başladı. Biz belediye hizmet alanını, belediye binasını yapacağımız alanı tespit ettik. Orada çalışmaya başladık. Bir taraftan da yolları açarak daha sonra dolgusunu yaparak siyah kodlu yollar açıyoruz. Daha sonra kırmızı kodlu hale getiriyoruz. Ardından da üst yapı ve alt yapı çalışmaları başlayacak. Zaten güzel tarafı Çevre Şehircilik Bakanlığı'na, TOKİ'ye çok teşekkür ediyorum. Hazırladıkları proje entegre bir bütün projeler. Evet. Altyapısından arıtmasına kadar düşünülmüş, sosyal donatılarıyla, yeşil alanıyla düşünülmüş projeler oldukları için kuru bina yapıp gitmiyorlar. Çevre düzeni, sosyal donatıları tamamını yapıyorlar. Biz iyi bir yere geldik ve muhtemelen de ilk konutlarımız birkaç ay içerisinde kalıcı konutlarımız hak sahiplerine teslim edilmeye başlayacak. Çünkü yer sorunu olmaması nedeniyle biz de erken başlamıştı. Diğer taraftan şu an bulunduğumuz alanı eski Afşin diye tabir edecek olursak buradan vazgeçtik mi? Vazgeçmedik. Burada zeminimiz sağlam, acılarımız var ama zeminimiz sağlam. Yıkılan binaların büyük çoğunluğu eski dönem yapılan binalardı. Burada da hızlıca jeolojik etütleri tamamlattık. 8. gün itibariyle çalışmalara başlamıştık. Çevre Bakanlığı Mekansal Planlamalar Genel Müdürümüze ben çok teşekkür ediyorum. Ona durumumuzu anlatmıştık, hazır olduğumuzu söylemiştik. Hemen ihalemizi yaptı. Bölgesel jeolojik etütleri bitti, bakanlığa ulaştı. Rapor aşamasında. Yine biz bu arada hem eski yerleşim yerimize hem de yeni konut gelişim alanı ile ilgili imar planlarının revizyonunu tamamladık. Yine Mekansal Planlamalar Genel Müdürümüze gönderdik. Biz yakın bir gelecekte planımızın onaylanmasını bekliyoruz. Buradan da Sayın Genel Müdürüme sesleniyorum. Biz işleri başlangıç aşamasından değil final aşamasına kadar getirdik. İnşallah bizim onaylarımız çabuk verilirse bir taraftan da vatandaşın yapılaşması, inşaat izni başlayacak. Şu an itibariyle inşaat izni veremiyoruz. Deprem bölgelerinin tamamında bu izin yok. Bu çalışmaların bitmesi gerekiyor. Biz bu çalışmaları bitirdik. 20 gün öncesi itibariyle hepsini bitirdik. Bakanlığımıza ulaştırdık. Bir an önce bizim işlemlerimizin çözülmesini bekliyoruz. Bunun dışında halkımız şehre dönmeye başladı. Özellikle okulların açılması ve Ramazan Bayramı nedeniyle yoğun bir kalabalık yaşıyoruz. Çevre ilçelerden gelen insanlarımız da var. Bizim çarşımız ayakta kaldı. 100 esnafımızın işleri zarar görmüştü. Onlara da konteyner çarşı çözümü bulduk. Konteyner çarşımız oluşuyor. Yine konteyner kente yakın kısımlarda oluştuğumuz çarşıda hareketlilik de başladı.
Bunun dışında esnafımız, çarşımız ayakta, ticaret devam ediyor. Depremin 3. gününden itibaren hızlıca işyerlerinin kontrolü AFAD tarafından yapılarak az hasarlı olan, hasarsız olan işyerlerine açılma izni verildi. Sağ olsun o dönem görev yapan Çorum Valimizin desteğiyle de biz esnafımıza ulaştık. Bir an önce normale dönmemiz lazım, lütfen işyerlerinizi açın dedik. Ulusal marketler dahil 4. gün itibariyle açtırdık. Özetle şunu söyleyebiliriz. Afşin'de hayat diğer bölgelere göre, deprem felaket bölgelerine göre daha hızlı bir şekilde normale dönüyor. Çarşı merkezinde yoğun bir kalabalık var. Bu kalabalığın bir kısmı da çevre ilçelerden gelen, alışveriş için gelen vatandaşlarımızdan oluşuyor. Biz herkese kucak açtık. Yerleşim yeri anlamında da, yeni konut gelişim anlamında da herkese açık. Tüm hemşehrilerimizi bekliyoruz. Sağlam zeminli, güvenli yerde yaşamalarını arzu ediyoruz. Diğer taraftan süreç içerisinde organize sanayi bölgesi çalışmamız tamamlandı. Sayın Cumhurbaşkanımız Allah razı olsun OSB kararnamesini imzaladı, evet, çıktı. Şimdi Sanayi Bakanlığı tarafında planlamalar devam ediyor. Özelde de yerleşim planı anlamında biz çalışmaya başladık. Birkaç ay içerisinde inşallah sonuçlandırıp yatırımcımıza da yer tahsis etmek istiyoruz. Bu noktada da oldukça güzel talepler var. İstanbul'dan arayan yatırımcılar var. Kahramanmaraş'tan var, Afşin'den var. Biz bunların da yerlerini hızlıca teslim edip çalışmalara başlayacağız. Dediğim gibi bu OSB kapsamından da özellikle katma değeri yüksek, istihdama katkısı yüksek olan sektörleri tercih edeceğiz. Çünkü talep fazla. Talebin fazlalığı bizim bu tercih lüksünü bize doğuruyor. Bunları yapacağız inşallah. Ne diyelim? Büyük bir felaket yaşadık. Toparlanmak zaman alacak ama en hızlı toparlanma gayretindeyiz. Vatandaşımıza felaketin etkilerini hissettirmeme gayretindeyiz. Altyapımız tamam. Üst yapıyla ilgili de çalışmalara başladık. Özellikle kırsal kesimde konteynerlerin tamamlanmasından sonra merkezdeki üst yapılara daha fazla ağırlık vereceğiz. Bu arada kırsal mahallelerimize de konteyner teslimatları başladı. Altyapısı Büyükşehir tarafından yapılıyor, KASKİ tarafından yapılıyor. Biz lojistik destek sağlıyoruz. Kırsal kesimde 1149 binamızı kaybettik şu anki tespitlere göre. Bunlarla ilgili kırsal mahallelerde evlerin yapılması ile ilgili de Çevre Şehircilik Bakanlığı prosedürünü tamamladı, ihalesini yaptı. Yüklenici firma şantiye kurma çalışmalarına başladı. Hızlıca inşallah kırsal mahallelerimizdeki kalıcı konutları da vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Çünkü Cumhurbaşkanımızın bu konudaki kararlılığı çok güçlü. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın kararlılığı çok güçlü. İnşallah vatandaşlarımızı çok kısa sürede kalıcı konutlarında göreceğiz.
Elbistan'da başladı, bizde başlıyor, Göksu'nda başladı, Maraş'ta başladı. Bir taraftan şehir merkezindeki kalıcı konutlar yapılırken diğer taraftan da kırsal kesimdeki kalıcı konutlar hızla devam ediyor. Tabii bu arada bir de gündemimiz seçim. Biz aşağı yukarı Ramazan ayın başından beri seçimle daha fazla mesai harcamaya başladık. Daha doğrusu bir taraftan işleri organize ederken diğer taraftan da seçim çalışmalarına katılıyoruz. Bu konuda ben kendimi çok şanslı görüyorum. Çünkü olağanüstü organize ve senkronize bir ilçe teşkilatıyla çalışıyoruz. Ana kadememiz olsun, kadın kolları olsun, gençlik kolları olsun, <coughs> olağanüstü organizasyon kabiliyetine sahip insanlardan oluşuyor. Ben diyebilirim ki seçim sürecini sistematik ve düzenli olarak seçim çalışmalarını yürüten, seçim çalışmalarında nihai sonuca erebilecek çalışmaları yapan bir teşkilata sahibiz. Afşin İlçe Teşkilatı olarak. Şimdi 7500 üzerinde üyeye ulaştık. Birebir görüşerek. 15.000 üzerinde ev ziyareti yaptık. Tüm mahalleler, kırsal mahalleler dahil olmak üzere ikinci, üçüncü ziyaretlerimizi yaptık. Bir taraftan yine parti gönüllülerimiz yardım faaliyetlerinde bulunuyor. Sadece gıda değil, her türlü ev eşyası dahil olmak üzere, her türlü gereksinim olmak üzere vatandaşların bir telefonuyla gidip kontrol edip anında ulaşılıyor. Yani ben bu konuda dediğim gibi Maraş genelinde tüm belediye başkanlarından kendimi daha şanslı addediyorum. Olağanüstü senkronize, çalışkan, yenilikçi, inovasyon peşinde koşan seçim noktasında bir teşkilata sahibiz. Ben başta ilçe başkanımız olmak üzere, gençlik kollarımız, kadın kolları başkanımız, ana kademe yönetim, gençlik kolları ve kadın kolları yönetim, SKM başkanımız olmak üzere hepsine çok teşekkür ediyorum. İnşallah bunun semeresini de teşkilat olarak göreceğiz. Ben ümit ediyorum ki oy oranlarımız en yüksek seviyesine ulaşacak. Çalmadığımız kapı kalmadı. Ben her zaman şunu söylerim. Yani belki klasik insanlar da bundan çok hoşlanmıyorlar. Hani işte nasıl diyeyim, dava bilinci. Ben onu şöyle özetliyorum. Yani insanlar davranışlarıyla var olur ama düşünceleriyle var olur ama davranışlarıyla insan olur. Dava adam olur. Biz Afşin Teşkilatı olarak hem düşünsel anlamda hem davranışlarımızda şahsım da dahil olmak üzere biz insan olmayı başardık. Söylemler farklı, eylemler farklı bir pozisyonda olmadık. Hem söylemlerimizde hem davranışlarımızda insan ve dava adamı olduğunu, bu teşkilatın dava için var olduğunu biz kanıtladık diye düşünüyorum.
Deprem sebebiyle göç çok oldu mu başkanım? Pazar günü oy İçin dönecek mi o vatandaş?
Şimdi deprem nedeniyle farklı, özellikle Kayseri başta olmak üzere farklı yerlerde ikamet eden vatandaşlarımız var. Devletimiz onlara da bir imkan sağladı. Bulundukları yerde AFAD'a başvurmaları halinde geliş gidiş masrafları devlet tarafından karşılanıyor. Bunu da biz üyelerimize duyurduk. Vatandaşlarımızla istişare halindeyiz. Özellikle yani bu öyle bir çalışma ki mesela Kayseri'deki belediyeler bizde irtibat halinde. Vatandaşlarımızı yalnız bırakmıyorlar. Zaman zaman bizden arkadaşlar gidiyorlar. Toplantılar yapıyorlar. Mesela en son toplantı pazar günü Kayseri'de oldu. Sayın Milletvekili aday adayımız Veli Böke tarafından bir kahvaltı programında depremzedeler ağırlandı. Yine seçim noktasında yapılacak işler anlatıldı. Kendi organizasyonları var. Bizim buradan yaptığımız organizasyonlar var. Dediğim gibi biz çok büyük seçmen kaybına uğramadık ama dışarıda olan seçmenimizi de inşallah getirip demokratik haklarını kullanmaları için elimizden gerekeni yapacağız. Devletimiz de bu konuda gerekli tedbirleri aldı. Belediye olarak, teşkilat olarak biz de gerekli tedbirleri aldık. Birlik ve beraberlik içerisinde 14 Mayıs'taki demokrasi şölenine tüm hemşehrilerimizi davet ediyoruz, bekliyoruz. İmkanları da biz sağlıyoruz. Devletimiz sağlıyor. 15 Mayıs'ta da inşallah daha güçlü bir AK Parti iktidarıyla biz yolumuza devam etmeyi ümit ediyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz başkanım. Şunu da soracağım ben size. Şimdi sürekli sahadasınız, işte vatandaşları ziyaret ediyorsunuz, yaraların sarılması adına bütün yüreklere dokunmaya çalışıyorsunuz. Vatandaşımızın morali, motivasyonu nasıl?
Şimdi ben şey anlatıyorum, ben kapalı mekanlardan hoşlanan bir insan değilim. Çabuk bunalırım. O deprem anında o dehlizlere girip yaralı çıkarmaya çalıştık. Evet. Diyorum ki bunu nasıl başardım? Düşünüyorum. Allah kalbime bir serinlik verdi, bir genişlik verdi diyorum. Sahada da vatandaşımızın göğsünde, kalbinde bu genişliği, serinliği hissediyoruz. Şunun rahatlığı var. Cumhurbaşkanımızın geçmişte doğal afetlerdeki davranışı ve hızlı reaksiyonu vatandaşlarımızı rahatlattı ki burada da sahada da görüldü. Şöyle bir anımı anlatayım. Depremin 3. günü bize bir mail geldi. Bir vatandaşımız paylaşım yapmış. Açlıktan ineğimizi kestik, ineğimizi yiyoruz, bize yardım gelmedi. Dedik ya bu nasıl olur? En ucra köyümüze kar fırtınasında offroad araçlarıyla 3. gün saat 4 itibariyle ulaştık. Bir yanlışlık var. Arkadaşları gönderdik. Meğerse fazla gelen ekmek yardımlarını hayvanlarına yedirmişler, şişirmişler, ölmesin diye kesmişler. Niye böyle yaptınız? Kamu görevlisi bu da. Bir hemşire olarak görev yapan Maraş merkezde bir kızımız. Ben işte geyik yapmıştım, espri yapmıştım. Dedik ne yapacağız şimdi? İşten mi olacak yani sonuçta kamuoyunu yanıltıyorsunuz. Özür dilerim, hemen siliyorum, kaldırıyorum. Yani vatandaş buna güveniyor. Sadece bazen geyiğini yapıyorlar.
Cumhurbaşkanımızın, hükümetin bu doğal afette de elinden geleni yaptığını, tüm imkanları seferber ederek bu işin altında kalkabileceğine inanıyorlar. Hani şunu sorabilir izleyiciler, ya kaynak nerede? O kadar büyük bir şey oldu ki, afet oldu ki, bazı şeyler kendi içinde çözülür, kendi bereketiyle gelinir. Ama reel olarak da şunu ben tüm izleyicilerin dikkatine sunmak istiyorum. Yıllardır Türkiye'de bayındırlık yatırımları yapıldı. Yollar yapıldı, havaalanları yapıldı, barajlar yapıldı, köprüler yapıldı. Neredeyse yapacak yatırım kalmadı. Bu yatırımlar devletin kaynakları yapıldı. Zaten bunların hepsi bitti. 2 yılda kaynakların tamamı bu işlere harcanır. Sorun böylece çözülür. Çok da mantıklı. Ben iktisatçıyım. Vergi müfettişliği yapmış bir insanım. Masraf kalemlerinin bütçeyi bilirim. Yani yatırım yapacak alanınız kalmadıysa bunları doğal olarak bayındır diğer harcamalarda kullanırsınız. İnşallah bu kaynakları da devletimiz yeniden ayağa kalkma konusunda kullanacak. Diğer taraftan güzel gelişmeler var. Biz sanayi, özellikle savunma sanayi konusunda iyi bir yere geldik. Nereye geleceğim? Buradan yine uçak SİHA diyecekler. O değil, farklı bir açıdan bakacağım. Biz daha önce bunları edinmek için milyarlarca dolar para harcıyorduk. Şimdi bunlara kendimiz yapıyoruz. Bir taraftan da milyarlarca dolar para kazanıyoruz bunları satarak. Bir taraftan petrol varil fiyatlarının yükselmesiyle ya da gayretli çalışmayla bizim ekonomik olarak değerlendiremediğimiz ya da yok olduğunu saydığımız kaynaklar bulunuyor. Bunlar da peyderpey ekonominin hizmetine giriyor. İşte 3 yıl önce doğalgaz bulunmuştu. Bulmamışlardır. Buldularsa getiremezler. Getiremezlerse dağıtamazlar demişler. O da dağıtılmaya başlandı. Yarın 100 bin varil petrol rezervimiz 3. çeyrekte sanırım boru hattına bağlanacak. Evet. Onlar gelecek. Bir taraftan biz daha önce para harcadığımız alanlardan para kazanırken o alanlarda para harcamayarak kaynak oluşuyor. Ben her zaman şunu söylerim. Rızık Rabbimin işi. Bu milletin rızkını Rabbim mutlaka bir şekilde verir. Öyle düşünüyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz başkanım. Şimdi bir de dışarıda olan Afşinler var. Hani zaruri bir şekilde göç eden, gitmek zorunda kalan. Ki biz gelirken baktık Afşin birçok şeyi geride bırakmış artık. Ya barınma diye bir problemimiz yok.
Elhamdülillah.
Çarşılarımız oluşturulmuş. Hayat hani acısıyla tatlısıyla bir şekilde akıp geçmeye devam ediyor. Onlara neler söyleyeceksiniz?
Ben özellikle morallerini yüksek tutsunlar. Biz hızla ayağa kalktık. Depremin ilk günleri bana soran hemşerilerim oluyordu. Ne yapalım? Belli bir süreliğine çıkalım mı? Çıkın diyordum. Niye? Çünkü ne kadar nüfus azalırsa burada biz o kadar çabuk toparlama şansımız vardı. Şimdi imkanları oluşturduk.
Rahatladık. Kalıcı konutlarımız devam ediyor. Geçici barınma alanlarımız hazır. Ben inşallah bu depremle de yaşamayı öğreneceğiz. Hani bunun psikolojisi daha uzun yıllar, aylar sürecek ama başka çaremiz yok. Bu memleket bizim. Burada yaşamaya devam edeceğiz. Hızlı da normalleştik. Çok güzel şeyler de oluyor. Özellikle devletimizin ilgisi ve desteği olağanüstü fazla. Ben özellikle 14 Mayıs başta olmak üzere okulların kapanmasından sonra da az miktarda il dışında kalan hemşerilerimize ben davet ediyorum. Gelin bu yazın sevincini birlikte yaşayalım. Demokrasi sevincini birlikte yaşayalım. Afşin'i birlikte imar edelim. Bazı şeylerimiz az olabilir, bazı şeylerimiz eksik olabilir, bazı şeylerimiz az sonra yapılabilir ama bu memleket bizim. Meşakkati de birlikte katlanalım, birlikte ayağa kalkalım. Cami kavramı vardır İslam'da. Cami bir araya gelmektir. Biz bir araya geldiğimiz zaman, Afşin olarak bir araya geldiğimiz zaman hızla kalkınacağız. Bakın OSB'miz, yeni konut, yeni şehrimiz, bunlar Afşin için olağanüstü önemli şeyler. Ben hep şunu söylüyorum. İnşallah OSB'nin de ayağa kalkmasıyla birlikte biz 3 yıl içerisinde asgari 150 bin bir nüfusu barındıran şehir haline geleceğiz. Lütfen gelin, çok gecikmeyin.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Bizim sormayı unuttuğumuz, sizin ilave etmek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Lavanta durumu ne? Lavantada son durum ne?
Yani bizim tarımsal faaliyetlerimiz de devam ediyor. Evet. Yine Tarım Bakanlığımız tarafından bir destek özellikle rica ettik. Bizim ekime kapalı, ekim yapılmaktan vazgeçilen alanlarımız vardı. O konuyla ilgili çalışmalarımız da vardı, anlaşmalarımız da vardı. Kekik fidesi inşallah ilk etapta 500 dekarlık Tarım Bakanlığı tarafından sağlanacak. Belli çiftçilerimiz var hazır. Daha önce görüştüğümüz örnek çiftçilerimiz. Bu sezon itibariyle onu yapacağız. Diğer turistik anlamda da çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle aromatik bitkiler konusunda çalışmalar devam ediyor. Arı evi konusunda çalışmalarımız, var olan çalışmalarımızı sürdürüyoruz, vazgeçmedik. Devam ediyoruz. Hem turizm olarak da biz bu özellikle esnafımızı, insanlarımızı kalkındırmak istiyoruz. Artı bir gelir oluşturmak istiyoruz. Bir, bir buçuk aylık dönemde, Haziran sonundan itibaren başlayan dönemde olağanüstü bir hareketlilik yaşanıyor Afşin'de. Dışarıdan gelen, başka illerden gelen misafirlerimizin oluşturduğu bir hareketlilik. Aromatik bitkileri görmek için geldikleri bir dönem oluyor. Burada da esnafımız olağanüstü faydalanıyor. Buna da devam edeceğiz, devam ettireceğiz. Hiçbir çalışmaya ara vermedik. Kazılarımız da devam edecek. Türkiye'de son yıllarda başlayan en önemli stratejik kazılardan bir tanesi Yassıhöyük kazısı. Çok önemli buluntular çıkmaya başladı. Kültür Bakanlığımızla birlikte ortak yaptığımız kazı, o da devam edecek. Biz Kayıplarımıza üzüldük. Vefatlarımıza Rabbim rahmetiyle muamele etsin. Onlar şehit. Biz o gözle bakıyoruz. Yaralarımıza acil şifa versin ama hayat kaldığı yerden devam ediyor. Biz onların emanetlerine sahip çıkmaya devam edeceğiz inşallah.
Evet. Teşekkür ediyoruz başkanım. Teşekkür ederim. Gerek yaptığınız çalışmalardan dolayı, gerek yayınımıza katıldığınız için ayrıca teşekkür edeceğiz sizlere.
Ben çok teşekkür ediyorum. Tüm Maraş halkına, tüm izleyenlere, tüm Türkiye'ye saygılarımı sunuyorum. Yiğit atalarımızın bir lafı var. Yiğit düştüğü yerden kalkar. Biz de Türk milleti olarak, Afşin olarak düştüğüm, Maraş olarak düştüğümüz yerden kalkacağız inşallah.
Evet, inşallah. Daha güzel günlerde görüşeceğiz inşallah diyelim. Efendim Afşin'deki son durumu Sayın Başkanımdan dinledik. Belirttiğimiz gibi Afşin çok hızlı bir şekilde toparlanmış ki Sayın Başkan'ın yoğun gayretleri var. Gece demiyor, gündüz demiyor. Biz kamuoyu olarak sürekli takip ediyoruz. İlçesi için çalışmalarını ekibiyle beraber sürdürüyor. Ellerine kollarına sağlık diyelim. Şimdilik Afşin'den aktaracaklarımız bu kadar. Sözü merkeze bırakacağız.